Selamün aleyküm canım. Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi, bizde oralet yok.
O zaman ıhlamur ver.
Maalesef ıhlamur da yok bizde.
Tamam, git nane limon filan kaynat, yürü git.
Burada nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Boza da mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Tamam o zaman. Mırra filan ver bana. Hadi yürü git, mırra ver.
Yalnız bizde mırra da yok.
Ya var arkadaşım, Starbucks değil mi burası ya? O yok bu yok, o yok bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya. Ne var sizde?
Beyefendi, sadece arkadaki menüde yazanlardan birini seçebilirsiniz. Çeşitlerimiz bunlar.
Bakayım, menü güzel, çok dolu, dolgun. Senin bana önerebileceğin bir şey var mı? Benim ahlım ermez şimdi oraya.
Tabii, ben size karamel macchiato önereyim. İçine de ekstra espresso shot koyalım.
Çok güzel. Tamam. Karamel mohreti zinespresso şatlı.
Hangi boy olsun? Tall, grande, venti?
Tal grindi vindi.
Hangisi beyefendi?